Herkese selam arkadaşlar. Bugün Erdem'e aldığımız civcivleri göstereceğim size. Bakın burada rengarenk civcivler aldık Erdem'e. Ve şimdi yumurta sarısı yaptık arkadaşlar. Civcivler yumurta sarısını çok seviyormuş, biliyor musunuz? Şimdi onu yiyecekler. Evet. Turuncu, sarı, yeşil. Yeşil biraz hasta galiba ama yemek yemiyor. Gel burada, burada, burada. Portakal burada bak. Burada yemek. Gel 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 gel. Turuncunun adını portakal koyduk. Sarının adını güneş koyduk. Yeşilin adını da fıstık koyduk. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar isimleri? Beğendiniz mi? Başka hangi isimler olabilirdi sizce? Evet, yiyorlar arkadaşlar. Sarı, yumurtanın sarısını yiyorlar şu an. Yumurtanın sarısını haşladık. Sonra böyle ezdik. Ve civcivler çok seviyormuş. Acaba gerçekten seviyorlar mı? Yiyecekler mi? Deney yapıyoruz şu an. Burada da bu bezin altında da sıcak su var arkadaşlar. Sıcak su koyduk. Çok üşüyorlar çünkü civcivlerimiz. Hadi burada burada yemek burada bak. Güneş. Güneş. Aa, hiç bakmıyor ya. Erdem de uyuyor arkadaşlar bu arada. Uyanmadı henüz. O uyanınca görecek. Yumurtanın sarısını verdim Erdem diyeceğim ona. <laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar yeni civcivlerimizi? Bunları daha sonra kartondan ev yapacağız. Renkli renkli resimler yapıp boyayacağız kartonu. Ev olacak arkadaşlar. Ama niye yemiyorlar acaba, sevmiyorlar mı? Yalan mıydı yoksa <laughs> yumurta sarısını sevdikleri? Fıstık, sen hasta mı oldun? Hadi gel yemek ye. Hiç yemiyor arkadaşlar. Çok hasta. Fıstık gel. Gel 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 gel. Gel. Ben korkuyorum arkadaşlar, dokunamıyorum. Erdem dokunabiliyor ama o korkmuyor. Bakın sıcak suyun hemen üstüne çıktılar, böyle oturdular oraya. Sıcak suyu çok seviyorlar.
Güneş, portakal, fıstık, fıstık. Bakın arkadaşlar, bakıyor adını söyleyince. Fıstık, fıstık, fıstık. Hadi gel yemek ye. Aa, hiçbir yemek yemiyor ya. Neden yemediniz siz bu yemeği? Beğenmediniz mi yoksa? Sanırım beğenmediler. Öbür yemeğinden dökelim mi arkadaşlar beraber? Hemen şimdi başka bir yemek dökeceğim şimdi ben bunlara. Bakın. Şöyle bir yemi var arkadaşlar. Dökelim bak şimdi nasıl yiyecekler hemen. Ay ay, kafana geldi portakal. Gördünüz mü, hemen yemeye başladı. Bunu seviyorlar demek ki. Bu arkadaşlar civcivin kendi maması. Ama fıstık hiç yemiyor. Çok üzüldüm. Fıstık sen de yesene. Güneş de burada yatıyor. Renkleri çok güzel, çok tatlılar, minnacık. Acaba bunlar büyüyünce nasıl olacaklar? Arkadaşlar turuncu tavuk olacak. Yeşil tavuk olacak. Yeşil tavuk hiç görmedim. Siz gördünüz mü? Güneş. Sen de yesene Güneş. Doydun mu yoksa sen? Ben biraz önce de vermiştim yemi. Doymuş galiba Güneş. Neden yemiyorsun? Fıstık sen de ye hadi lütfen. Fıstık. Fıstık. Sen de yer misin lütfen? Hadi hiç yemek yemedin. Portakala bakın arkadaşlar. En acıkmış o galiba. Cici. <laughs> Sarışın. Fıstık hiç yemiyor. Maalesef. Ve yumurtanın sarısını da sevmediler ya. Yalanmış demek ki. Yemiyorlar yumurtanın sarısını. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Daha sonra Erdem'le çekeceğiz videolarımızı. Hoşça kalın.